Arkadaşlar herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. yedi sekiz ay sonra tekrar video atmaya sonunda karar verdim. Bugün bu videoyu çekerken çok heyecanlıyım. Bu yedi sekiz ay boyunca beni yalnız bırakmadınız, sürekli halimi hatırımı sordunuz. Yeni videonun ne zaman geleceğini heyecanlı olduğunuzu ve beklediğinizi söylediniz. Bu ilginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Ayrıca şunu da eklemeliyim ki bu videom için çok uğraşan, videoyu çekmem için çok ısrar eden ve gelecek videolarımda da bu videomda da emeği geçecek ve geçen erkek arkadaşıma, aynı zamanda iş ortağıma çok teşekkür ederim. Gelecek videolarımda onun da sesini duyacaksınız. Onun da videoları olacak. Muhtemelen Discord ya da Telegram kanalımı da o yönetecek. Şimdiden ona da çok teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Bugün ne yapacağız? Termux'u baştan yüklemeyi göstereceğim size. Çünkü artık Play Store'dan değil F-Droid'den yükleniyor Termux ve Play Store'dan yükleyenler hatalar alıyorlar. Yani artık Termux Play Store'dan yüklenmiyor. F-Droid'den yüklemeniz gerekiyor. F-Droid'i nasıl yükleyeceğinizi göstereyim size ilk başta. Chrome'dan F-Droid A P K yazacaksınız. Ve direkt zaten indirmesini biliyorsunuzdur. Direkt buradan indireceksiniz. Böyle bir uygulama. F-Droid'e gireceksiniz ve arama tuşuna Termux yazacaksınız. Şuradan yükleyebilirsiniz. Bakın bende yüklü. Buradan yüklediğinizde hatalarınız azalacaktır. Şimdi Termux'a girelim. Size ikinci göstereceğim şey Lazymux'u nasıl yükleyeceğiz? İlk önce Lazymux ne? Ne işe yarıyor? Bunu anlatmaya, açıklamaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi ben size paketler indirtiyorum ve bu paketler aracılığıyla işlemler yapıyoruz. Arkadaşlar Lazymux'un içinde birçok tool ve birçok paket metot bulunuyor. Termux için gerçekten önemli bir araç. Çok işinize yarayacak. Çünkü hangi paketin ne işe yaradığı yazıyor ve Lazymux üzerinden bu tool'ları direkt indirebiliyorsunuz. GitHub'la uğraşmadan direkt indirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. İlk önce Lazymux'u indirmek için her zaman yaptığımız işlemleri yapıyoruz. Apt update yapıyoruz. Yani Termux'umuzu güncelliyoruz. Apt upgrade yapıyoruz tekrar. Tamam. Ben az önce yaptığım için zaten çok kısa sürdü. Sizde yes ya da no diye seçenekler çıkarsa Y'ye basacaksınız. P K G install Python. İlk önce Git'i indirelim gerçi.
Yanlış yazdık. Arkadaşlar bu paketleri indirmediyseniz benim ikinci videoma mutlaka izleyin bu işlemden önce. İkinci videomdaki bütün paketleri indirip ondan sonra tekrar bu videoya dönün. Hata almanızı istemem. Python'u yükleyelim şimdi. Tamamdır. Şimdi geldik Lazymux'u nasıl indireceğimize. Chrome'a giriyoruz. Chrome'dan bu şekilde yazıyoruz ve ilk çıkana tıklıyoruz. Bakın GitHub sitesi olması gerekiyor. İlk çıkan. Ona tıklıyoruz. Alt tarafta zaten kurulumu çıkacaktır. Lazymux kurulumu ve kullanımı. Python, Git yaptık bunları. Direkt Git clone'dan başlayacağız. Şöyle kopyala diyoruz. Ekranın bir yerine, herhangi bir yerine basılı tutuyoruz. İlk önce ben ekranı temizlemek istiyorum. Sonrasında ekranın herhangi bir yerine basılı tutuyoruz. Paste yapıyoruz, yapıştır ve zaten bende yüklü olduğu için çok kısa sürdü. Sizde bu kadar kısa sürmeyecektir. Soru soracaktır. Yes ya da no diye yes'e basacaksınız vesaire. Uzun sürecek. Yani uzun dediğim iki ya da üç dakika sürecek. Buradan linki aldıktan sonra zaten orada nasıl kurulacağı yazıyor. C L S yapıyoruz neredeymişiz. Bakın en başta lazymux yüklü. C D lazymux diyoruz. L S yapıyoruz. Burası sizde full hepsi yeşil olmayacak. Beyaz olacak. O yüzden chmod yedi yüz yetmiş yedi yıldız yapıyoruz ve basıyoruz. Python lazymux nokta py. Tool bu şekilde. Bakın açtığınızda tam on dokuz kategoriyle sizi karşılıyor. Bu on dokuz kategorinin içinde şifre saldırıları, güvenlik açığı analizleri, veri tabanı değerlendirmeleri vesaire vesaire bir sürü kategori var ve bu kategorilerin içinde de onlarca kategori var. Mesela beşe girelim, şifre saldırıları diye. beşe girdiğimizde burada da bizi tam yirmi sekiz kategori karşılıyor ve bu yirmi sekiz kategorinin içinde Hydra var. En çok kullanılan tool'lardan birisi. Ee, Brute X var. Zaten siz bunları Türkçe'ye çevirirsiniz ya da İngilizce biliyorsanız zaten direkt anlarsınız. En başta yazan tool'un ismi ve sonrasındaki açıklaması tool'un ne işe yaradığı kısacası. Bu şekilde çok güzel ve kullanışlı bir araç arkadaşlar. Buradan şimdi size bir tane herhangi bir tool'u indirmeyi göstereceğim. Mesela on bir X Shell. Onu ben indirmiştim zaten. Tekrar indirelim. İndirmek için on bir. Bakın tam on birin karşısında X Shell yazıyor. on bir tuşluyoruz ve direkt basıyoruz. Yüklüyor kendisi.
Yani öyle GitHub'la falan uğraşmanıza gerek kalmıyor. Yükledi. Menüye mi döneceğiz yoksa Lazymux'tan direkt çıkacağız mı? Direkt menüye dönelim. Buradaki tool'lardan hepsinin içine girin arkadaşlar. Hepsini tek tek okuyun, araştırın. Hangi tool ne işe yarıyor, buradaki bilgi yetmezse Google'dan, GitHub'dan araştırın. Sizin özellikle çok geniş kapsamlı araştırmalar yapmanız gerekiyor. Çıkalım şimdi. Bu yüklediğimiz X L nereye gitti onu görelim. L S yapıyoruz. Hala Lazymux'ta C D nokta nokta geri yapıyoruz yani. Bu C D nokta nokta geri demekti zaten, bunu göstermiştim. L S yapıyoruz. Ve burada en alt ikinci satırda ikinci seçenekte X L yazıyor. Şöyle girelim. C D X L. Herhangi bir tool indirdim ben arkadaşlar. Özellikle bunu indireyim diye değil. Yani size göstermek amacıyla indirdim. Bu şekilde bu tool'u da kullanabiliyorsunuz. İndirdiğiniz tool'u nasıl çalıştıracağınızı vesaire, burada yüzlerce tool var ve hepsini gösteremem ben size. Bu tool'ları nasıl çalıştıracağınızı internetten çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Temizleyelim sayfayı. Videom bu kadardı arkadaşlar. İlginiz için tekrar çok teşekkür ederim. Beğeni alırsam, yorum alırsam çok mutlu olurum. Bir de abone olursanız, eğer hala abone olmadıysanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.